Bir yandan da bazı araçlara da ya ben niye karar vermeye çalışıyorum. Niye inatlaştım bunları? Herkese Japonya'dan günaydın. Biz şimdi Nagoya'dayız. Bugün artık şehir değiştiriyoruz ve Kanazawa'ya doğru yola çıktık. Nagoya'dan Kanazawa'ya gitmek oldukça meşakkatliymiş. Tek seferde gidemiyoruz maalesef ve Shinkansen bulamadık. Bayağı bir aktarma yapıp gidiyor olacağız. Umarım 3,5 saate varabiliriz. 3,5 saatlik hani o trene yetişemezsek de yolculuk süresi 4, 5, 6 saatlere kadar uzayabiliyor farklı yöntemlerle. Seçtiğimiz diğer ulaşım yollarıyla. Bakalım, umarım kolay olur bizim için. Bugün şansımıza hava çok güzel açıldı biraz. Şöyle etrafı da göstereyim. Şimdi bizim otelin yakınında bir tane istasyon var. Tren istasyonu. Oraya gidiyoruz. Oradan da Nagoya ana istasyonuna geçiyor olacağız. Şimdi Shinkansen'e karar verdik. Çünkü süre çok uzuyordu ötekinde. Nagoya'dan Kanazawa'ya 3 aktarma yaparak gidiyor olacağız bu şekilde. Fiyat da Nagoya'dan Kanazawa'ya gitmek 2 kişi 19.700 tuttu. Şimdi Shinkansen'e giriş yaptık. Eşim de bize bir şeyler almaya gitti yemek için. Biz buraya girerken şöyle bir şey oldu. Aa, çay da mı aldın bana? Teşekkür ederim. Sevdiğin çaydan almış. Çok aktarmalı Shinkansen'e binecekseniz belli rotalarda tek bilet değil, giriş yerlerinde bazen ikili koymanız gerekiyor. Bir ana hattı, nereden nereye gideceğiniz, bir de o an yaptığınız aktarmanın kartı. Yolculuk süremiz de 2 saat 20 dakika sürecekmiş ki bu çok iyi. Şimdi yerimize geçtik. Şöyle. Valizlerimizin hepsini koyabileceğimiz bir boşluğumuz var önümüzde.
Şimdi Tsuruga'ya doğru yola çıktık Maibara'dan. Bu arada shortslarda göreceksiniz şu sandalyeler, otur koltuklar dönebiliyor. Şu kenardaki aşağıdaki şeye ayağınızı bastırıp döndürebiliyorsunuz istediğiniz yöne. Biz Kanazawa'ya vardık şimdi. Gerçekten Japonya içinde şehirler arası yolculuk yapmak trenle aşırı kolay, aşırı rahat. Çok rahat bir şekilde Japonya'nın bir ucundan öteki ucuna gidebilirsiniz trenle. Fakat şimdi şöyle bir handikap var. Kanazawa'da şehirler arası tren var. Ulaşabiliyorsunuz buraya ama şehrin kendi içinde metro hattı yokmuş, tren yokmuş. Dolayısıyla yalnızca otobüs kullanabiliyor olacağız. Sanırım yürüyerek gideceğiz. Dümdüz yolmuş çünkü. Çevreyi görmek istedik. Güzel olacağını düşündük. Burası istasyonun girişi.
Güzel bayağı.
Ana kartal var. Bizim otel birazcık Kanazawa istasyonuna uzak. Ama gitmek istediğimiz bütün turistik yerlere, aynı zamanda böyle hareketli olan o kafelerin, restoranların vesaire olduğu bir bölgenin içinde. Mesela otelimizin hemen arkasında şey var, Kanazawa Kalesi var. Çaprazımızda Samuray bölgesi diye geçiyor zannedersem. O var. Onun dışında çeşitli işte shrine'lar, tapınaklar, aynı zamanda mum bahçeleri vesaire var. Şimdi otele varır varmaz ilk önce kontrol edelim çamaşır odasını istedik. Geldik mi muhakkak bir kontrol ediyoruz. Aynı zamanda şöyle her çamaşır odasına içecek alabileceğiniz şeyler oluyor.
Şimdi burada ilginç bir şey var. Bize yayalara yeşil yandığında bazı araçlara da yeşil yanıyor. Ve bu şekilde bir karmaşa oluyor hep. İlk izlenim olarak biraz eski kalmış bir şehir gibi geldi bana. Ne diyorsun?
Yani evet, biraz sıkıntılı bir yer gibi duruyor ama bakalım.
Baya böyle turistik yerlerin ortasında bir yerdeyiz. Fakat binalar eski, etraf biraz diğer şehirlere göre biz kirli bulduk yerleri vesaire. Ya böyle bir anda 2000'lerin başına ışınlandık gibi hissettik ortamdan dolayı. Bilmiyorum, daha bu ilk izlenimimiz. Gezmeye başlamadık ama şeyi düşününce sonuçta biz en böyle turistik yerlerin ortasındayız şu an. Böyle hani görüyorsak diğer turistik olmayan yerler muhtemelen daha hani kafamızda oluşan imajın tersi gibi düşünmeye başladık. Neyse, keşfediyor olacağız Kanazawa'yı. Birlikte göreceğiz nasıl olduğunu. İlk bir güncelleme geçmek istedim çünkü birkaç sokak ilerledikten sonra normale dönmeye başladı çevre.
Burası.
Aslında şuraya girelim. Şimdi AVM'lerin olduğu bir yere geldik çünkü seçenekler çok bol oluyor AVM'lerde. Geleneksel restoranları da bulabiliyorsunuz. Şimdi Japonya'da alışveriş merkezlerinin en alt katı bu şekilde olabiliyor.
Olabiliyor. Aynen.
Yemek yerleri oluyor sıra sıra.
Yemek falan. Ivır zıvırcı da var.
Aynen. Şimdi biz de bir şeyler bakalım istedik.
Bunlar yemek mi? Yemek, evet.
Sonra restoran bulacağız. Belki burada hoşumuza gidip denemek isteyeceğimiz şeyler olur. Bilemiyorum.
Altın kahve şey istiyor musun? Bak, kek.
Ya ben burada Kanazawa'yı araştırırken şey dikkatimi çekti. Bu altın tozlu işte mesela bize chopstick hediye ettiler. Chopstick'i böyle ikiye ayırınca altın tozu dökülüyormuş yemeğin üstüne, yenilebilir. İşte ünlü bir tane burada sokak var. Orada yenilebilir altın böyle ince kağıttan dondurmanın üstüne yapıştırıyorlar falan.
Kestane tatlıları.
Bir altın, birçok yiyeceği böyle altınlama durumu söz konusu burada.
Kestane kek.
Herhalde onunla ünlü diye düşündük.
100 gramı
Şimdi Kanazawa'dayız. Kanazawa'da bir kasabı şu an görüyorsunuz. Etleri ve fiyatlarını. Şöyle çok şey etrafı tutamıyorum maalesef. İnsanlar da var.
Şimdi karar vermeye çalışıyoruz. Bir sürü bu tarzda yemek yeri var. Hani maalesef bilmiyorum öğle yemeğini geçirdiğimiz için mi? Yoksa genel olarak mı böyle bilmiyorum ama sirkülasyon az gibi. Pek kimse yok. Dayanamayıp biz McDonald's'a girdik. Ne yiyorsun aşkım? Bunun adı neydi?
Samuray Mac'miş bu.
Samurai Mac'miş bunun adı. Aldık. Maalesef burası Tokyo kadar ya da bir Kyoto, Nagoya kadar hareketli bir yer değil. Ve çoğu yer şu an kapanmış. Biz de şu an Samurai District'e doğru gitmeye çalışıyoruz. Kapalı ama en azından bölgeyi görelim istedik. Hava da bir an kararıverdi biz yemek yiyip çıkana kadar. Evet. Şimdi Samurai District'e gelmek üzereyiz. Şuradan sağa döndük mü? Ama buralar da sanırım dahil. Buralar eskiden samuray ailelerine ev sahipliği yapmış bir bölgeymiş. Şimdi de turistik böyle insanlar geziyor ama sanırım bunların hepsi de yaşam alanı, insanların evleri. Şu ses çok güzel ya, cırcır böceklerinin sesi. Ivır zıvırcı mı?
Buranın deniz kıyı tarafları daha güzelmiş, öyle yazıyor. Biz şu an ne denizdeyiz ne dağın oradayız, o yüzden kötü. Şu an en azından burada kültürel birkaç şeyden geldik. Bir güzel parklar var, kalesi var.
Burası restoran mıymış? Evet.
Burası evet.
Neler varmış?
Bakalım. Park da var.
Tatlıları var mı? Yemeğimizi yedik ama tatlı yemedik.
Last order 2,5 diyor burada. Kapalı şu an.
Aa. Şu an yemek sonrası böyle aşırı sessiz, sadece cırcır böceklerinin seslerini duyarak bu tatlı sokaklarda yürümek bize iyi geldi sanki. Şimdi her yer kapalı olduğu için etrafı dolaşalım dedik. Samurai District'ten çıktık. Şimdi Kanazawa Kalesi'nin oraya doğru ilerliyoruz. Fakat kapalı olduğu için giremeyeceğiz muhtemelen. Şimdi böyle bir yere geldik. İçerisi gerçekten çok zifiri karanlık gözüküyor ama girip bakacağız.
Ucundan bakın.
<laughs> Şimdi biz bu kapının buraya geldik. İçerisi biraz karanlık. Ama sağ tarafımızda ışıklandırılmış bir yol var. Orayı deneyeceğiz, şurayı.
Bu kadar da karanlık değil. Bak şuraları fark etmemiştim. Burada da yol var.
Bir şey diyeceğim. Bak mesela böyle kendimiz baktığımızda bayağı karanlık ama ekrana bak aşkım. Ekrandan çok net görebiliyorum.
İnsanlar yürüyor bir de orada böyle içeride.
Öyle mi?
Evet.
Oraya da gidip bakarız da ilk önce bir şuraya merak ettim ben. Buraya bir bakalım.
Tamam. Gel bakalım. Ne diyor?
Burası şu karşıdaki kaleye giden yol. Burada bir tane tori kapısı bulduk. Girdiğimiz bahçede. Burada böyle bir tapınak var. Gece bu tarz yerleri gezmek de çok enteresan bir deneyim oluyor. Yani Japonya'ya gelirseniz bence geceleri de yemekten sonra vesaire bir uğrayın. Böyle hem yürüyüş olur hem de böyle tapınakvari yerler ve bahçeler çok güzel oluyor.
Yürüyüş olarak burada insanlar dua ediyor.
Öyle mi?
Evet.
Nerede?
Şurada burası.
Şu an mı?
Evet. Tapınak kapalı yazıyordu. İnsanlar şey yapıyordu.
Şurada bir göl gibi bir yer var. Şimdi şuraya geldik. İnsanlar dua ediyordu az önce. Onları rahatsız etmemek için bekledik çekimi yapmak. Şimdi insanlar şurada gördüğünüz kutucuklar var ya, oradan omikuji alıyorlar. Bir çeşit fal tapınaklarda oluyor. İçlerinden de işte iyi, kötü ya da normal işte fal çıkıyor sizinle ilgili. Eğer kötüyse şurada gördüğünüz gibi insanlar mesela asmışlar, düğümlemişler buraya. Kötü çıkanlar bu şekilde düğümlüyorlar buralara. Hani gerçekleşmesin diye zannedersem.
Şimdi çok güzel bir hediyelik eşya dükkanına girdik. Şöyle modelleri var. Şeylerin. Samuray armor diye geçiyor. Biz Tokugawa Ieyasu'nunkini aldık. Bir de aynı zamanda şöyle modeller var. Bence çok güzel. İşte müzik aleti ve samuray kılıcı var. Biz onu aldık yine. Çok orijinal güzel şeyler var.